Bir şüpheci bilge zata şu üç soruyu yöneltir. Eğer Allah varsa bana kanıtla. Allah her şeyi yaratıyorsa insanlar neden işledikleri suçlardan sorumlu tutuluyor? Eğer şeytan ateşten yaratıldıysa ateş ona nasıl acı verebilir? Bilge zat bu soruları soğukkanlılıkla dinler. Sonra yerden bir kerpiç parçası alıp şüphecinin başına vurur. Başı yarılan adam hemen kadıya şikayette bulunur. Kadı bilge adama sorar. Bu adam başına kerpiçle vurduğunu ve başının ağrıdığını söylüyor, doğru mu? Bilge zat anlatmaya başlar. Bu adam Allah'ın varlığını kanıtlamamı istedi. Eğer başının ağrıdığını iddia ediyorsa önce bunu kanıtlasın. İkinci olarak her şeyi Allah yaratıyorsa suçlular neden cezalandırılıyor diye sordu. Madem öyle niçin beni kadıya şikayet ediyor? Üçüncü olarak ateşten yaratılan şeytana cehennem ateşi nasıl etki yapar dedi. O halde topraktan yaratılan kendisine yine topraktan olan